Merhaba arkadaşlar. Nefes'e bir sürpriz yapacağım. TOYBOX aldım şöyle. Ee, bayağı. Şimdi Nefes TOYBOX açmayı çok sevdiği için bu hediyeye çok sevinecek. Gidelim bakalım Nefes ne yapıyor. Sonra da Toy Box'larını açsın ve sevinsin bakalım içinden neler çıkacak. Nefes, sana bir sürprizim var.
Efendim. Teşekkür ederim. Sabahtan beri ters taşıyorum.
Ders mi çalışıyordun?
E, hayır, boyama yapıyordum. Şu önce ders taşıdım, sonra boyamaya geçtim.
Sürprizimi merak ediyor musun?
Evet.
O zaman yerine geç de sana sürprizimi başlatayım. Bekliyorum. Gözlerini kapatır mısın? Kapat bakayım. Geliyorum. Geldim. Açabilirsin.
Tay, bir tane tay var.
Evet, bir kutu TOYBOX. Önce yeşille mi başlıyorsun açmaya? Bu aralar Nefes'in sevdiği renk arkadaşlar maviden yeşile dönmüş gibi. Biraz yeşil oldu. Aç bakalım ne çıkacak yeşilden. Heyecanla bekliyoruz. Ne çıkacak acaba? Bir fikrin var mı?
Yok var ya.
Yok mu? Ben de bir... Bu arada kaç tane almışım Nefes? Elinde bir tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet. Sana hapşa aydım. Arkadaşlar bir de ben şurada bir yer bir şey dönüştüm bak.
Ne gördün?
Bu yaya basıyorsun, taşa var burada.
Ha, evet. O hesap makinesi mi, kasa mı? Bence hesap makinesi.
Hesap makinesi.
Şöyle de bir kalem varmış. Güzelmiş.
Bakayım, bakayım kaleme.
Bu da bir oyuncak galiba, değil mi?
Hey. Hı hı.
Bakalım neler çıkacak. Bak burada da çok güzel at falan varmış. Ne çıktı?
Aa.
Göster bize, ne o? Önünü göster anneciğim. Ne o? He, şu fırlatma şeyi. Biz küçükken bununla çok oynardık arkadaşlar. Ama bunu takman lazımdı. Bununla şöyle çekip fırlatman gerekiyor.
Evet. Bunu ya.
Bir göster bakayım arkadaşlarına.
Arkadaşlar ben bunu göster.
Büyüğü Nefes'te var zaten.
Ben büyüğünü size göstereceğim.
Onu takmıyorsun, onu takmıyorsun. Ha, şimdi fırlat. Hızlıca çekip fırlatıyorsun.
Burada bir yeri vardı.
Hayır hayır, onu öyle hızlıca çekip fırlatıyorsun. Çek fırlat.
Bunu nasıl ya?
Evet.
Bu neydi ki?
O başka bir oyuncak. Onu boş ver. Şimdi bize çekerek fırlat.
Şuraya katıyordu.
O öyle değil. Bence şimdi çekerek fırlat şunu bir. Göster bize. Hızlı çek. <laughs> Tamam, şimdi bunda o çıktı. Bir de arkadaşlar bir gitar çıktı.
Arkadaşlar başladım.
Bunlar pembe kutumuzda çıktı. Bir tane de sakızımız çıktı. Hepsinden sakız mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Sakızlarımız bol olacak. Bol bol sakız çiğneyeceğiz demektir.
Arkadaşlar bir de ben e, okulumda bize cenaze için boy boy şıtırtı veriyor. Ben de onu topluyorum, çantama koyuyorum kaybolmasın diye. Bir gün düşürmüştü, ben ona Caner Teacher.
Kim veriyor, kim veriyor? Caner Teacher, İngilizce öğretmeni.
Bir de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben yerde bir gün durdum, onu da çantama koydum.
Hı hı, sticker.
Aha, iki tane olmuştu.
Şimdi bakalım maviden ne çıkıyor?
Nerede buldum diğerini söyleyeyim mi?
Heh, nerede buldun?
Yerde buldum.
Ha, tamam. Şimdi bir sakızımız daha çıktı. Sakızımızı ver bakalım.
Şimdi oyuncağımız.
Bakalım ne çıkacak oyuncağın içinden.
Ben onu şuraya açıyorum abi.
Aç bakalım, aç, heyecanla bekliyoruz.
Heyecanla bekliyorum.
Sanki bunda hesap makinesi çıkacak gibi Nefes.
Bu ne?
Ne çıktı? O da ne? Aa.
Basketbol.
Şunu açalım anneciğim.
Ben açayım mı?
Aç.
Burada bak.
<clears throat> Basketbol.
Ee,
Hayır, basketbol değil o.
ne?
Buradaki. Ha, ben şu sanmıştım önce yeşili görünce ama değil. Şimdi onu bir kuralım bakalım nasıl olacak.
Bakayım. Onu destekliyor.
Arkadaşlar şöyle bir çocuk figürü var. Bu çocuk figürüyle şu topa vuruyormuşuz ve gol atma oyunu oynuyormuşuz.
Hı hı.
Bu da böyle bir oyuncak.
Evet.
Şimdi bunu da kenara koyduk. Sıradaki hangi renk? Çöplerimizi de kenara aldık. Bence açmadığım bir renk aç. Yeşil ve mavi açtın. Şimdi açmadığım bir renk aç.
Mama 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 şey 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 şey.
Sarı ya da kırmızı. Tamam. Sarı, kırmızı ve pembe. Tamam. Sarı, kırmızı ve pembe açmamıştık. Şimdi sarıyı açıyor Nefes. Sonra da pembe ve kırmızı.
Pembe açtım.
Hay, mavi ile yeşil açtın sadece.
Ha. Ben
Şimdi bakalım sarıdan ne çıkacak. Yine sakız kesin çıkıyor. Hiç sakızdan yana bir kaybımız yok. Evet, hemen sakızımız çıktı. <laughs> on beş tane sakızımız olacak demektir arkadaşlar. on beş kutudan on beş sakız çıkacak.
yedi tane.
on beş kutumuz var ya, her, her birinde de sakız çıktığı için.
Yedi on tane.
on beş.
Yedi on.
yedi on ne kız? <laughs> Hadi bakalım aç, ne çıkacak sarıdan.
Ee,
Sarı, sarı, sarı. Şu at çıkabilir mi arkadaşlar? Ne dersiniz?
ne?
Bence şu at çıkacak.
Bakayım ata.
Şu at çıkacak diyorum ben. Sence çıkacak mı?
Oho ya bakayım. O at evet. Bence hayır bilmiyorum ama içinde ne olduğunu.
Hadi bakalım. Aç da görelim bakalım ne çıkacakmış.
Bu ne?
Aç da görelim.
<gasps> Değişik bir şeye benziyor arkadaşlar. Ha, hayır. Aynısından çıktı.
Bundan var mıydı sende?
Evet.
Hmm, bunu birleştiriyoruz. Bir tane daha bak, şurada da şey var, lülüğü var. Ü, ü, ü.
Yürüyün anne.
Nefes, horozlar nasıl ses çıkarıyor?
Ama bu ne? Bu ne?
Nefes, horoz nasıl ses çıkarıyor? <laughs> Bu bize, <laughs> bu bizim köyün horozu kesin. Nerede olsa tanırım, değil mi Nefes? Takabildin mi?
Tattım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu da sarı kutumuzdan çıkan neydi Nefes?
Ben tavuk tuşuyum, havuz tuşu.
Arkadaşlar Nefes. Ne kuşu? Havuz kuşu.
Tavuk, tavuk tuşu.
<laughs> Evet, tavus kuşu.
Ne zaman alacağım tuş?
Şimdi pembesini al bakalım. Pembeden ne çıkıyor? Şimdi sarıyı açmıştık. Pembe.
Hayır, bu pembe.
Tamam işte bu sarıdan çıkmıştı ya. Şimdi bu da pembeyi açıyoruz. Dördüncü sakızımız olduk.
Pembeyi açmış.
Şimdi devam et. Bakalım pembeden ne çıkacak? Şöyle şuraya çöplerini şöyle alalım. Kenara. Ah, o da ne?
Ben bunu biliyorum.
Biliyor musun onu? Aa, onun da bir şeyi bak, kanadı var Nefes.
Evet, onu ben yapabiliyorum, biliyor musunuz?
Biliyor musunuz? Bakalım göreceğiz, bakalım yapabiliyor musun? Bunları da çöpleri de alalım kenara. Nereye takılıyor Nefes?
Bu üst yerine takılıyor yani şey.
Tamam, tak bize göster bakalım. Aa, güzel oldu. Bir uçan bir böcek.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bugün ben okulda çok eğlenceli bir şey geçirdim.
Ne yaptın okulda eğlenceli olarak? Bizimle paylaş.
Tiyatroya gittim.
Tiyatroya mı? Nefes tiyatroyu çok sever arkadaşlar.
Annemi de açmamış ne? Kırmızı açmadım.
Uçan böceğimiz de hazır.
Dört tane çıktı.
Şöyle çıkanları da şöyle yan yana dizeyim mi Nefes?
Hı hı.
Şöyle.
Arkadaşlar hepsini açana kadar mecbur içmeyesiniz.
Bu da böyleydi.
Zaten yine hepsini açtı.
Kırmızı. Şu anda kırmızı paketi açıyoruz.
Ben bunu nereden gördüm söyleyeyim mi?
Nereden gördün?
Bir arkadaşımdan.
He. Evet, bir arkadaşından gördü. Sevdi.
Ama videoyadaydı.
Evet, sonra biz de Nefes'e sürpriz yaptık babasıyla ve aldık. Yine sakızımız da çıktı. Beşinci sakızımız <laughs> arkadaşlar. Daha on tane sakızımız olacak.
Ama
<laughs> Ne diyor ya? Hadi kırmızıyı aç bakalım.
ya bu kırmızı değil ki yeşil bak.
Ama kutusu kırmızıydı ya. Şu kırmızı kutunun içinden çıktı. O neymiş?
Aa, bu değişik bir şey benziyor. Ne ya?
Kaplumbağa mı?
Hayır.
Ne o?
Bak bu.
Araba mı?
Hı hı.
Ne?
Bilmiyorum ya.
Bir tak bakalım neymiş. Takabildin mi?
Taktım.
Bakayım. Ha, bir şey daha var.
Ne ya?
O da öyle mi koyuluyor?
Dur bir.
Kağıdından bak bakalım.
Aa, dur şuraymış.
Evet, bu da çok güzel bir oyuncak.
Bunu ben kendim yaptım.
Evet, bunu tamamen Nefes yaptı arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar hiç atmasına hiç çıksın ya.
Oyuncaklarımız. Ne çıksın, hesap makinesi mi?
Evet.
Evet, ben de istiyorum. Bakalım şimdi sarıyı açıyoruz.
Bir tane arkadaşım da vardı, ortaya getirmişti.
Öyle mi? Bakalım belki bizde de çıkar ya. Daha on tane, yani senin elindekiyle birlikte on tane kutu açacağız. Belki çıkar ya.
Yine sakızımızı kenara koyduk. Bakalım sarı kutuda ne çıkacak?
E, bir sürü oyuyor değil mi şarkıcılar?
Evet, kesinlikle.
Ben bir yaşını başta tutuya koydum. Çünkü hepsini ayamadım. Çoktu.
Hmm. O da neymiş?
Aa, bu değişik. Daha da değişik bir şey.
O bir...
Aa, bu anladım. Bu siyah.
Evet, bir tane silah çıktı.
Meyvesini takamadım.
Üstüne de tak. Şunu da üstüne takıyorsun sanırım.
Evet. E bu neden gitmiyor?
Tak bakalım. <laughs>
Bu yeymiş.
Evet arkadaşlar, bu da silahımız. Bu da çok güzel.
Evet.
Küçükler oyuncaklarımız ama şirinler değil mi?
Evet.
Şimdi mavi açıyor Nefes.
İnşallah hesap makinesi çıkar bir tanesini.
Ay hadi inşallah. Bakalım bakalım.
Çıkmazsa da bir şey olmaz. Üzülmem yok.
Sağlık olsun. Tabii canım, üzülecek hiçbir şey yok ki yani.
Arkadaşlar size de hesap makinesi çıkmazsa üzülmeyin.
Evet, üzülecek bir şey yok ki.
Bir daha çıkar değil mi?
Evet, biz bunu zaten eğlenmek için yapıyoruz değil mi?
Evet.
Üzülmeye hiç gerek yok.
Çok işlensin diye.
<laughs> Çok izlensin diye. Çok izleyin arkadaşlar. Nefes çok izlensin diye bu videoyu çekiyorum. <gasps> Çok güzel.
Yapılmış arabam.
Evet, yapılmış halde hem de çok güzel. Çöplerimize bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bak bu buraya koyuyor, burada hut diye çıkıyor bu.
Evet, o da güzel. Onu da buraya koyalım oyuncaklarımızın yanına. Şimdi kırmızı seçti. Bakıyoruz kırmızıda ne çıkacak. Sakin, sakin, sakin.
<laughs>
<laughs> Anneciğim güzel aç. Yerlere dökülmesin.
Aa, içinden kırmızı çıktı.
Evet, kırmızının içinden kırmızı kutu çıktı. Sakızlarımıza bakın arkadaşlar. Doldu burası sakız yahu. Sonra nefesle onları bir güzel çiğneriz değil mi?
Evet. Bir sürü bayağı da yer var bu yatayım var ya.
<laughs> Direkt kenara, heh, oradan aç. Bakalım, sarı bir şey gördüm içinde.
Aa, bu da aynısı.
Ne o?
Ya.
Silah mı? O kenarda kalsın, onu takmaya gerek yok o zaman. Aynısı ya, onu sonra takarız. Farklılarına bence bakalım.
Tamam, farklı tatayım.
Kenarda kalsın. Şimdi bu kenarda kalsın.
Zaten az öncekini biliyoruz değil mi?
Evet.
Dinozor yapacağım.
Onu sonra yine yaparız. Çünkü zaten onu yaptık. Yapmadıklarımıza bakalım.
Evet.
Farklı çıkanlara bakalım.
Hep aynısı mı çıkacak ya?
Hesap makinesi, at. Hesap makinesi, at. Ben atla hesap makinesi istiyorum. Bakalım çıkacaklar mı? Yavaş anneciğim, kızım yavaş.
Oy. Ben ayım.
Şaşkın. Dur dur, ben aldım çöpünü.
Açtım.
Aç bakalım.
Ya.
Çıktı mı yoksa? Yok, o da aynısı.
Yine aynısı.
Arkadaşlar bu da yine döndürülerek fırlatılanın aynısı.
Bu da kalsın bakalım.
Bir daha yapayım mı?
Yeşili de yap bakalım.
Aa, bunun içinden turuncu çıktı.
Hadi bakalım, merakla bekliyoruz. İki tane aynı oyuncak çıktı ya. Of. Aynı oyuncak çıkmasın ya.
Bir şey olmaz.
Sağlık olsun, ne yapalım yani. Ne çıkarsa şansımıza.
İnşallah aynısı çıkmış.
Aç bakalım. Evet, bekliyoruz.
<gasps> Bu değişik çıktı.
O neymiş?
<gasps> Aa, bu değişik.
Gezegen mi çıktı?
Aa, evet. Bak bu da yapışkanmış.
Hadi yap bakalım. Bu da böyle arkadaşlar. Yüzük şeklinde çok da güzel oldu. Eğer Nefes bize parmağında göster bakayım. Çok güzel oldu bence. Bu da değişik çıktı. Şimdi diğerlerini deneyelim bakalım. Bunu da kenara alıyoruz oyuncağımızı. Şimdi dört tane kaldı arkadaşlar. Bir de Nefes'in elinde beş tane. Yani on taneyi şimdi açmış olacağız. Geriye beş tane kaldı. Nefes bir tanesini açıyor. Hadi. Şimdi sakızımızı aldık kenara. Bakalım ne çıkacak.
Aa, bunun üstünden de turuncu çıktı. Bakayım ne çıktı?
Bakalım bakalım. Merakla bekliyoruz.
Ben görüyorum zaten aynısı çıktığını.
Daha açmadın ki, nasıl göreceksin şaşkın. Aç bakalım.
Ama biliyorum.
Aç, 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 aç.
Uy, açmadım.
Açamadın mı?
Duyday açayım.
Tamam, oradan yırt. Açacak inşallah arkadaşlar. <laughs> Bunda çok zorlandın. Niye bu kadar zorlandın bunda?
Şu yerini yapamadım ya.
O neymiş?
Bu bayık.
Aa, balık çıktı. Balık da yoktu.
Yapılmış bayık.
Balığımızı da koyalım.
Bak bu çıkıyor buraya.
Bir bakabilir miyim?
Takılıyor. Hı?
Çok güzelmiş.
Kırmızı bayık böyle. Kırmızıya kırmızıya geçiyor.
Kıvrıla kıvrıla. <laughs> Evet. Balığımızı da aldık.
Son üç tane kaydı.
Evet, son üç tane kaldı. Bakalım onlardan ne çıkacak. Nefes şimdi pembe kutuyu açıyor.
Evet.
Sarı, kırmızı ve mavi kaldı arkadaşlar. Şimdi heyecanla bekliyoruz. Artık hesap makinesi ve at çıksın ya. Hadi ama. Bekliyoruz. Hadi sürpriz yap bana, de ki at şey e, makine çıktı, hesap makinesi.
Tamam.
Ben gözlerimi kapatıyorum, sen bana söyle, tamam mı?
Tamam. Çıktı Ayşe şöyle.
Tamam. Açayım mı?
Çıkmadı.
Çıkmadı mı? O ne?
Bayık.
Balık mı çıktı?
Oyo.
Tak bakalım.
Aa, bu bayık değil ki.
Neymiş?
Bu çok zormuş.
Bakalım. Arkadaşlar böyle bir balık, yani dişleri sivri bir balık. Şimdi son üç tane kalmıştı.
İki tane böyle.
Nefes kırmızıya açıyor. Maviyle sarı kalıyor. Bakalım ne çıkacak. Son üç tane. Heyecan dorukta. Bakalım son üç tanesinden aynı oyuncaklar mı, farklı oyuncaklar mı çıkacak? Merakla bekliyoruz. Evet. Çok heyecanlıyım şu anda. Hadi aç aç aç. Acele et. Hadi. Acele et, acele et. Bu da ne? Of ya, üçüncü silahımız oldu.
Aa.
Onu da koy orada kalsın. Silahları üçledik arkadaşlar. <laughs> Hadi sarıyla, sarıyı açar mısın? Bakalım sarıdan ne çıkacak arkadaşlar. Çöplere bakın, sakızlara bakın. Bu ne ya?
<laughs> Yirmi tane.
<laughs> Oyuncaktan çok çöp ve sakız çıktı. Evet, şimdi sarıyı da açıyoruz.
Ay. <laughs> Biriktireceğim ben bunu yere.
Şimdi sarıdan güzel bir şey çıksın.
İnşallah aynı şey.
Hadi bakalım.
Daha açamadım bile.
Sen de açamıyorsun ya bile. O ne? Farklı bir şey mi, aynı bir şey mi? Bakayım.
Aynı şey. Ana bunun aynı şey.
Az öncekinin aynısı. Evet arkadaşlar, şu oyuncağımızın aynısı çıktı.
Son bir tane taydı.
Üzgünüz. Of ya, son bir tane kaldı. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Galiba hesap makinesi çıkmayacak. Neyse, üzülmeyecektik değil mi?
Evet.
Öyle konuşmuştuk. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ama ben ne diyeyim?
Üzülme üzülme. Başka zaman yine dene.
Şaka yaptım şaka.
Başka zaman yine deneriz değil mi arkadaşlar? Üzülmeye gerek yok ki.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sağlık olsun diyoruz değil mi anneciğim?
İçinden çayı çıktı.
Bunu da ben çekebilir miyim? O da ne?
Bunu. Değişik çıktı.
Değişik bir şey çıktı. O da neymiş?
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ben yapayım mı?
<laughs> Yap bakalım. <laughs> Kırmızı düştü anneciğim. Şunu tekrar tak. Hayır, o ağzı dışa doğru olacak.
Şurası.
Evet öyle. Oldu mu?
Duyun bir ya.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir balık fırlatma oyuncağı gibi.
Bak şuraya.
Şimdi oyuncaklarımızı buranın içine dizelim bakalım, sırayla gösterelim arkadaşlarımıza. Onlar aynı olanlardı. Şimdi arkadaşlar bu da silahımızdı. Hepsini oraya koyuyor Nefes.
Koyuyorum ya.
Bunları da koy anneciğim.
Oyuncaklarımız böyle. Çöpümüz de doldu. Sakızımız da doldu.
Şatış.
Sakızı da onun içine koy, doğru. Evet. Koy bakalım.
Çöp yer burada. Çöp burada.
Çöpler ayrı yerde. Evet. on beş tane Toy Box'tan çıkanlar bunlar arkadaşlar. Makine çıkmadı ama yapacak bir şey yok değil mi anneciğim?
Hmm.
Hmm, üzülmeyecektik değil mi? Sen kendin söyledin ya üzülmeyeceğiz diye. <laughs> Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap bakalım. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza video, abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>
<laughs>